Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh Ashab-ı Kiram Menakıbı 1. Kuba Mescidi. Bu Mescid-i Şerif, İslamiyet'in zuhurunda en evvel bina edilen ve en evvel kendisinde âşikâr olarak cemaatle namaz kılınan mescittir. Medine-i Münevvere'ye 3 mil mesafededir. Buraya Âliye de derler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu mescidin binasında amele gibi çalıştı. O derece ki taşların ağırlığı altında vücudu saadeti eğiliyordu. İşte şu ayeti celile burada nazil olmuştur. İlk gününden takva temeli üzerine kurulan Kuba'daki mescitte namaza durman daha doğrudur. Orada temizliği ve nezaheti seven insanlar vardır. Allah da temizlenenleri sever. Tevbe Suresi 108. Mescid-i Haram ve Mescid-i Şerîf-i Nebevi ve Mescid-i Aksa'dan sonra İslamiyet nazarında efdal bir mescid bu Kuba Mescidi Şerifidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicrette mübarek devesi bu mescit arsasında çöktü ki yeri hala bellidir. Bir hadisi şerifte bu mescidi ziyaret edip 2 rekat namaz kılana bir umre ecir ve sevabı vardır diye buyurmuşlardır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir cuma günü Kuba'dan kalktı. Yolun sol tarafına gelen Beni Salim bin Avf vadisinde Ranuna denilen yerde inip orada beli bir hutbe irad edip cuma namazını kıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kıldığı ilk cuma namazı budur. Birinci Hutbe-i Muhammediye. Evvela Cenab-ı Hakk'a hamdü senadan sonra, ey nas! Sağlığınızda ahiretiniz için tedarikli olunuz. Şüphesiz bilirsiniz ki kıyamet olacaktır. O günde herkesin yaptığı işler yüzüne vurulacak ve çobansız bıraktığı koyundan sorulacaktır. Ve Cenab-ı Hak ona diyecek, ama nasıl diyecektir? Tercümanı yok, perdedarı yok, bizzat diyecek ki, sana benim Resulüm gelip de tebliğ etmedi mi? Sana mal verdim, sana lütfu ihsan ettim, sen kendin için ne tedarik ettin? O ise sağa sola bakıp şefaat edecek hiç kimse bulamayacak ve onu Allah'ın azabından koruyacak bir kimse göremeyecektir.
Öyleyse her kim ki yarım hurma ile olsun kendisini ateşten koruyabilecekse hemen o hayrı işlesin. Onu da bulamaz ise bari mümin kardeşine güzel ve tatlı sözler ile gönül alıp kendini o ateşten korumaya baksın. Zira Hak Teâlâ Hazretleri bir hayra karşı 10 misli ve ta 700 misline kadar sevap ihsan buyurur. Vesselamu ala Resulillahi ve rahmetullahi ve berekatuh. İkinci Hutbe-i Şerife. Allahu Teala'ya hamdü sena olsun. Ondan yardım isterim. Nefislerimizin şerlerinden ve kötü amellerimizden Allah Celle ve Ala'ya sığındık. Allah'ın hidayet ettiğini kimse dalalete sürükleyemez. Allah'ın idlal ettiğini de kimse hidayete eriştiremez. Eşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Cümle-i şerifesi sözlerin en güzelidir. Kitapların da en güzeli Kur'an-ı Azimuşşan'dır. Her kim ki Cenab-ı Hak onun kalbinde Kur'an'ı parlatır, onu kafir iken İslamiyet'e kabul ederse, işte o kimse felah bulmuş olur. Doğrusu Allah'ın kitabı kelamlarının en güzeli ve en beliğidir. Allah'ın sevdiğini seviniz. Allah'ı canı gönülden seviniz. Allah'ın kelamından ve zikrinden usanmayınız ve Allah'ın kelamından kalbinize kasvet gelmesin. Zira kelamullah her reyin alasını ayırıp seçer. Amellerin hayırlısı ve kulların güzidesi olan peygamberleri o kıssaların iyisini zikreder, halal ve haramı beyan eder. Artık Allah'a ibadet ediniz ve ona hiçbir şeyi şerik koşmayınız. Şirkten hakkıyla sakınınız. Güzel sözünüz ile o sözünüz Allah'a doğru olsun. Ve aranızda kelamullah ile sevişiniz. Muhakkak bilmelisiniz ki Allah Teala ahdini bozanlara gazap eder. Vesselamu aleykum. Ensar-ı kiram hazaratı Beyat-ı Rıdvan'da Resul-i Zişan sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i son derece muhafaza edeceklerine söz vermişlerdi. İşte bu ahd-u misakı yerine getirmek üzere bütün Medine ve civarında bulunan Ensar-ı kiram hazaratı harekete geçtiler.